Merhaba arkadaşlar.
Kardeşler.
Skywars çekiyoruz. Skywars.
Ne oldu? Hayır, benim hata oluştu da birden.
Çıktın mı yoksa?
Oo, golden, iki tane golden'um var.
Tam yerim. O ya yok. Okun var mı? Okun var mı?
Ee,
Ok verirsen sana çok şey veririm.
yok ben
Mesela olta.
benim oltam var.
Hayır. Crafting table ne yapayım?
Oo, benim okum var.
Ya ben de mal gibi çıktım ya.
Yayım yani. Nereden çıktın?
Hayır, oyundan değil.
Oyundan olsaydı var ya. Zırhım çok iyi.
Ben kazma yaptım.
Ne?
Ya oğlum çok salaklık yapıyorum vallahi hızlı olacağım diye. Sizin için. Kırıyor muydu lan bu demiri? Yok, kırmıyordu. Taş.
İyi, ben bir şey yapacağım.
Neyse kıralım zaten, yoksa biz boka yaramayacak.
Hem de çok önemli bir şey.
Bence kırmıyordu. Ya ben bunu kaç zamandır oynamadığım için hatırlamıyorum ya.
Demirim olsun mu abi benim?
Ay kırmıyormuş.
Demirim olsun mu?
Ne iyi.
Ben demir kılıç yapacağım.
Ne iyi. Tamam. Demirim olması için benim taşa ihtiyacım yok. Taşım yok.
Benim var altmış tane.
Aa doğru lan. Taş çıkıyor değil mi? Ya unutmuşum.
Uzun zamandır Hunger Games çektiğimiz için.
Ya vallahi şu an arkamdan ne kadar sövdüğünüzü bilmiyorum.
Ya
Mal çocuk taş yapsana diyordu. Kesin herkes. Herkes. Meşale ne kır. Ben demir kazma yapıyorum. Diyecek kadar salak değilim.
akıllı. Aa, şey ben
Ne yaptın? Ben ne yaptım ya? Videoda boka döndü.
ben sence kask mı yapayım yoksa şey mi?
Taş kılıç ne yapıyorum ben? Her boku unutuyoruz. Şimdi bizim demirimiz nerede? Şunu da koy, pişirin. Pişirin. O sırada ben de ne yapayım?
Pişir. İyi demirlerim.
Balta nasıl yapılıydı?
Demir. Ya bak.
Heh, hatırladım, yapmış.
İyi.
Ne zamandır oynamıyoruz oğlum. Haklıyız tabi. Kırayım. Çok gereksiz oluyor ama neyse. Yusuf. Üste bak. Boş boş durma. Bak ben tahta kırıyorum.
Benim bir tane şeyim ödedi.
Şu an en üstteyim, sen de ikincisin.
Ha, iyi. Ne diyorsun? Aa üç demir. Aa olmuş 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 olmuş. Crafting crafting crafting.
Benim de üç demirim var.
Demir kılıç yaptım.
Sen ne yapacaksın ki?
Demir kılıç.
Ya.
Yaptım bile.
Ben de.
Aferin.
Yaşa.
Şu chest'i açmadık mı?
Demir kılıçım mı?
Hatırlamıyorum. Demir kılıç. Oha kimse yok lan. <gasps> Çocuk pro.
Yuh. Ne oldu?
Bilmiyorum. Ya ben şu envanteri bir düzenleyeyim.
Aynen.
Çocuğun yayı var mı? Yok, iyi. Benim de yok. Şunu at. Sonra taş kılıcım var değil mi?
İyi.
Atıyorum. Ya zaten iki tane.
Benim var.
T N T'yi ne yapacağız? Kalsın. Şunu şuraya koyak. Şunu şuraya koyak. Okun var mı?
Ne yapacaksın?
Okla ne yapılır?
Var. Ha yayın var olur.
Benim de yayım var.
Aa.
Şu adam ne yapıyor? Çok gereksiz şeyler. Sen şu adamın mapinden ben ben seni görüyorum. Yanına geleyim mi?
Gülüs.
Dur dur. Ben o adamı düşürürsem proyum. Hadi be. Adam aşağı indi. Abi bizim okumuz yok.
Neredeydi ki?
Neredeydik? Sen yukarı çıksan göreceksin. İşin bittiyse çık.
İyi.
Ben korkuyorum burada bir şey yapmaya ya.
Z'ye basacağıma W'ye basan da. Sen misin? Abicik.
Zırhım yok. Zırhım yok. Seni öldüreceğim.
Gel yanıma gel, sana pantolon falan açacağım.
Adama bak. Adamı gördün mü pro? Benim pantolonum var oğlum.
Gel. Hayır, ayakkabın var mı?
Ben onu zırhtan ta saymıyorum yani.
Ayakkabın var mı? Senin gövdeliğe ihtiyacın var mı?
Var.
Aha, kartopu atıyor sana.
Yemin et.
Yemin billah.
Akıl çocuk. Kim atıyor?
O promen.
Oğlum nereye atıyor ya? Aa vurdu. Düşüyor. Ya ben ne yaptım? Neyse sen beni koru.
Ee, yanına geleyim mi?
Ben yol yapıyorum ya, kör müyüz?
He.
Ben niye yoksa koru diyeyim ki? Saf mıyım? Bu arada büyük ihtimalle öleceğim. Ölmedim. Ölmedim. Öldüremedim.
Adam herhalde aşağı inecek. Çakmağın var mı?
Herkes öldü. Biz bir tek biz mi kaldık?
Ha benim benim şu an T N T'm ve şalterim var. Ben şalterim var mı?
Benim de T N T'm var. Bilmiyorum.
Benim o da var. Ben aşağı düştüm.
Yemin ha.
Hayır öyle değil yani benim binamın aşağısı.
Beni korumuyorsun.
Gil Creams ne?
Geldim. Aa.
Neredesin? Vay! Geç lan şuraya.
Uçma, uçma, ben sana yanlışlıkla vurdum. Daha yeni gitti canım. <laughs> Oha lan, bu kadar lag mı olur?
Ben senin evine bir bakayım, güzel mi değil mi?
Hayır. Hayır. Çok korkunç. Ben ne şurayı tut. Şurayı kapat.
Adamın biri sen dünyanın içinde sandım ya.
Adam. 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 Hı. Dur, adam geliyor. Bitti bitti. Bitti. Aa.
Shift.
Dur. Ma vurma. Vurma. Aşağı düş. Me. Dur. Dur. Ben onu düşürmesini bilirim. Ya vurma şunu.
Al.
Gelmiyor bak. Küstü.
Gelecek. Her türlü.
Benimki bitti kanka.
Benim de. Golden atayım mı?
Atma.
Benim var.
Lav koyacağım dur. Ha benim yayı...
İki tane var benim. Al. Al. Abi sana golden verdim.
Dur.
Ben golden'ı yiyeyim mi? Sen de iste.
Yeme. Ye sen. Senin kılıcın kötü değil mi?
Hayır benimki demir. Elma yedim ben.
Bana gelmedi mi o golden elma? Gelmiş.
En... Sen ne istiyorsan.
Za. Ya okun var mı okun?
Ya abi golden ye. Oku ay yayın var.
Of, ben gidiyorum ya.
Gidelim onun yanına.
Geliyor. Geliyor ve ge geberdi. Vurdum. Bir daha vurursam düşer.
Ah be.
Ya adam buraya, en iyisi adam buraya gelsin.
Aynen lan, adam buraya gelsin. Ben bırakıyorum ya.
Aynen yani.
Benim zaten iki tane.
Golden'ı ye.
Yok, yemeyeceğim ben. Sen ne yapıyorsun? Sakın düşme. Aa!
Gelmedi.
Can gidebilir.
Yok daha olmadı. Allah.
Ya iyi ki adamın yayı yok var ya, yoksa kesmişti kesin.
Oyunda barışmanın en kolay yolu. Aa ben camımı açacağım lan.
Adam team diyor.
Ne? Videodayız team.
Kesmeyeceğim yazdım.
Tamam gelsin de kesek. Kazemon vurmayacağız yazdı. Olta atmasına. T M M.
Dur şimdi. üç iki <laughs> Ya bu işi yapmayı vallahi çok seviyorum ya. Ah! Özür dilerim.
Ve kazanan ben.
Ya. <laughs> Ay çok güzeldi. Bunu kesin koyalım. Vallahi çok güzel. İnşallah çekmişizdir. <laughs> Neyse bay bay.
Evet arkadaşlar kazandık ve bay.
Bay bay.